Is there any foreign press?
Hepinize iyi akşamlar. Biliyorsunuz camiamız her zaman bu liglerin içerisinde yarışan takım olmuş. Her zaman hedefleri büyük olan bir camiayız. Yarın da böyle bir müsabaka oynayacağız. Bizim için son derece önemli. Su üstünde yürümemiz gerekiyorsa da su üstünde yürüyecek ve bu müsabakayı kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Çok çalışacağız ve takdiri de Allah'a bırakacağız. Umarım müsabakanın sonucu camiamız için yeni bir heyecanın, yeni bir yolculuğun başlangıcı olur. Dediğim gibi oyuncularımızla yapmış olduğumuz bugüne kadarki çalışmalarda ve toplantılarda rakibimize çok saygıyla bakıyoruz. Çok saygı duyduğumuz bir rakip. Genç, dinamik, koşan, mücadele eden bir takım. Takımımız, rakip takımı iyi analiz ettiğimizi düşünüyoruz. Kendi olumlu taraflarımızı sahaya yansıtmak birinci hedefimiz olacak. Ancak rakibi de her zaman dikkate alacağız ve birinci dakikadan son dakikaya kadar onu sahanın içerisinde gözleyeceğiz. Bu bizim görevimiz olacak. Dediğim gibi umarım bizler için ve camiamız için önemli sonuçlar üretir.
Buyurun Cevat Bey.
Hocam, Trabzonspor'un burada avantajlı olarak nasıl bir skorla maça gitmesini planlıyorsunuz? Bir de rakibinizi analiz ettiğine göre eksik yönleri size göre nelerdir?
Şimdi rakibimizin özellikle savunma zaafları olduğunu düşünüyoruz. Ancak biz Deri City takımını genel anlamda ele aldığımızda hızlı oynamanın bize avantaj getireceğini düşünüyoruz ve bu yönde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Umarım düşündüğümüz gibi gerçekleştiririz.
Buyurun.
Hocam, geçmişe baktığımız zaman çeşitli teknik adamlar
Biliyorsunuz anksiyet bazen belli oranda önemli avantajlar sağlar. Biz de oyuncularımıza bu müsabakadan önce rakibimizi tanımlarken çok güçlü, mücadele eden, kompakt bir yapıyla birinci dakikadan son dakikaya kadar direnç gösteren bir takımla oynayacağımız ifadelerini kullanarak müsabakaya hazırlanıyoruz. Bunun da oyuncularımızda belli düzeyde bir anksiyet yaratması onları müsabaka boyunca tetikte tutacaktır diye düşünüyorum. Ama söylediğiniz gibi her zaman böyle sürprizler ya da böyle sonuçlar futbolun içerisinde var, gerçeklerinden biridir. Umarım biz yarın akşam bununla karşılaşmayız.